Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar. Neydi günah? Bizi Rabbimizden ayıran, onun rahmetinden ve mağfiretinden mahrum bırakan bir hastalık. Allah'ın yap dediklerini yapmamak, yapma dediklerini yapmak. Yani Rabbimizi üzmekti günah. Ve Efendimiz'i mahcup etmekti. Çünkü biz onun ümmetiyiz. Onun ümmeti olarak işlediğimiz her bir günah, yarın mahşerde bizim için Rabbine yakaracak olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi, o hani veremediğimiz her bir sorguda mahcup etmeyecek mi? Edecek elbette. Rabbimizi üzen, Efendimiz'i mahcup eden, bizi Allah'ın rahmetinden uzağa düşüren hastalıktır günah. İmanımızı örseler bu hastalık. Allah'a olan teslimiyetimizi, yani Müslüman oluşumuzu zedeler. Adamlığımıza gölge düşürür. Allah'a verdiğimiz sözler karşısında gayretkeşliğimizi alır elimizden. Peki bu hastalıktan, bu günah kirinden kurtuluş imkanı yok mudur? Virüsler, bakteriler değerli kardeşlerim, mikroplar gelir metabolizmamızı hasta eder. Vücut organlarımızı çalışmaz duruma getirir. Günah mikrobu da böyledir. O da bizim ruhumuzu hasta eder. O da gönlümüzü hasta eder. Hastalanmış bir ruh, hastalanmış bir gönül, hastalanmış bir zihinle devam ettiğimiz hayatta Rabbimizin rızasını kazanma imkanını gün be gün kaybederiz. O halde kurtulmak lazım bu günahtan. Günah kirinden, günah pasından kurtulmak lazım. Günah hastalığından kurtulmak lazım. Evet, insan günah işleyebilme yeteneğiyle yaratılmıştır. Ama insan günah işlemek zorunda değildir. Rabbim muhafaza eylesin. İşlenilen günahlar öyle bir noktaya getirir ki bizi, artık kararan kalbin sahip olduğu vücuttaki dil Allah'ı anamaz hale gelir. Peki nedir bunun tedavisi? Bugün bu tedavi hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Bayezid-i Bestami Hazretleri bir gün müritleriyle kıra gezmeye çıkmış. Derken yolu bir veli yurduna uğramış. Şimdilerde akıl hastanesi de derler. Varmış, hekimler ile tanışmış. Hekimler Hazrete ruhi hastalıklarla ilgili bilgiler vermişler. İlaçlar da yapıyorlarmış. Nasıl ilaç yaptıklarını anlatmışlar.
Hekim bilgi vermeyi bitirdikten sonra Bayezid-i Bestami Hazretleri dönmüş hekime demiş ki, hekim efendi, bize ruhi hastalıklarla ilgili hayli malumat verdin. İlaçlarından da bahsettin. Her bir derde bir şifa sundun. Peki günah hastalığının da bir şifası, bir ilacı var mıdır? Kısa bir sessizlik olur. Sonra hekim efendi der ki bizde böyle bir ilaç bulunmaz. Derken oradaki deli velilerden biri edeple söze girer. Der ki erenler müsaade ederlerse günah hastalığının reçetesini onlara ben söyleyeyim. Bayezid-i Bestami Hazretleri bu samimi teklif karşısında müsaade eder ve veli yurdunun bir velisi günah hastalığının reçetesini anlatmaya başlar. Günah hastalığının ilacı şudur ki tevbe kökünü istiğfar yaprağı ile karıştırıp gönül havanına koyduktan sonra tevhid tokmağıyla döveceksin. İnsaf eleğinden eledikten sonra gözyaşı ile hamur edip aşk fırınında pişireceksin. Muhabbet balından da biraz kattıktan sonra sabah akşam kanaat kaşığı ile azar azar yiyeceksin. Göreceksin ki günah illetinden hiçbir eser kalmayacak. Değerli kardeşlerim, tevbe ve istiğfar hepimizin her an ihtiyacı olan, bizi günah hastalığından koruyacak ve kurtaracak reçetenin, ilacın, tedavinin adıdır. İnsan her ne kadar günah işlemeye mecbur olmasa da bazen düşer, nefsine uyar. Ayet-i kerimedeki ifadesiyle cahillik gösterir. Bu aslında yaptığı işin kötülüğünü bilmediğinden değildir. Ama o an boş bulunur ve işlediği günahtan behemahal yüz çevirip, o günahı terk edip, vazgeçip, dönüp Rabbine tevbe ettiğinde Allah Azze ve Celle Hazretleri onu bağışlar. Tevbe ve istiğfar değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın af projesi gibidir. Hani bozulan bilgisayarlarda da yaparız ya, bazen sıfırdan başlatırız, resetleriz, o da olmadı, format atarız, fabrika ayarlarına döndürürüz. Tevbe ve istiğfar kulun fabrika ayarlarına dönmesidir. Ben ettim sen etme ya Rabbi demesidir. Allah'a boyun bükmesidir. Bu öyle bir imkandır ki اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Her cuma minberlerden hatiplerimiz ilan ederler nebevi müjdeyi. Günahına tevbe eden o günahı hiç işlememiş gibidir. Değerli kardeşlerim, yeryüzünden arşa değse günahımız, Rabbimiz onları affetmek için hazır beklemektedir. Asla ümit kesmememiz gereken bir Rabbimiz var.
Rızasını kazanmak üzere daima yolunda olmamız gereken bir Rabbimiz var. Bütün hatalarımıza rağmen, bütün kusurlarımıza rağmen. Aziz müminler, yolda olmaktır esas olan. Musa peygamber yalvarırdı Rabbine. Ey Rabbim, bana senin rızanı kazandıracak bir yoldaş nasip eyle. Yine böyle yalvardığı günlerin birinde acıktı karnı. Oturdu sofraya. Tam yemek yiyecek, su koyacak testiden bardağa baktı ki testi boş. O arada kapı vuruldu. Vardı kapıya, açtı bir tane derviş. Allah rızası için bir dirhem sadaka istemekte. Hazreti Musa döndü içeriye, aldı testileri, verdi dervişe. Dedi bunları çeşmede doldur gel. Derviş gitti, testileri doldurdu, getirdi ve Hazreti Musa ona çıkardı, bir dirhem sadaka verdi ve sofraya oturdu. Tam Bismillah dedi yiyecekken Hızır aleyhisselam dedi ki ona, ey Musa, Rabbinden yoldaş istersin, lakin kapına gelmiş bir dervişe iş gördürmeden bir dirhem sadaka dahi vermezsin. Söyle biz seninle nasıl yoldaşlık edelim? Önce bir yolu değiştir. Hele sen benim yürüdüğüm yola yolcu ol ki ben de sana yoldaş olayım. Değerli kardeşlerim, eğri yolda doğru yoldaş bulunmaz. Yolu doğrultmak lazım. Günah batağı içerisinde günahlarla iç içe ve baş başayken doğru yolu bulmamız mümkün değildir. Tevbe ise dönmektir. Tevbe vazgeçmektir. Tevbe yönelmektir. Tevbe istikameti Allah'a çevirmektir. Ve Rabbimiz bunun için can boğaza gelinceye kadar hazır bir şekilde beklemektedir. İki şart tevbenin kabul olmaması için. Bir, kişiseldir, bireysel. O da onun ölüm anıdır. Kişi öleceği an geldiğinde, ölümü hissettiğinde, gayb alemine dair işaretler görmeye başladığında yaptığı tevbe makbul değildir. Nisa suresinde Rabbimiz böyle buyuruyor. Kabul edilmeyen tevbeleri anlatıyor. İkinci olarak Efendimiz bildiriyor. Güneş batıdan doğduğu an itibariyle artık tevbeler kabul olmayacak. Diğeri de umuma ait bir sınır. Birincisi kişisel ölüm, ikincisi de kıyamet sahnesi kardeşlerim. Kıyamet başladığı an yapılan tevbeler makbul değildir. Ölüm anı geldiğinde yapılan tevbe makbul değildir. Bunun haricinde kul her an Rabbine dönebilir. Her an işlediği günahtan yüz çevirip vazgeçebilir. Yeter ki Allah'ın rahmetinden ümidini kesmesin. Kardeşler, Allah'ın rahmetinden sadece ve yalnızca kafirler ümidini keserler. Ve iblis yani şeytan Allah'ın rahmetinden yüz çevirmiştir. İnsanın da yüz çevirmesi için sürekli ona vesvese verir. İşte senden ne köy olur ne kasaba. Bu saatten sonra senin yatacak yerin yok. Bu kadar günahla sen kime el açıp yalvarıyorsun? Bunca senedir namaz kılmadın, şimdi mi namaz kılacaksın? Ya bir gün olsun elini açıp dua etmedin, şimdi Allah'a işin düştü. Ne iki yüzlü adamsın, dua ediyorsun. Bunlar hep şeytanın vesveseleridir. Bunlar hep şeytanın, insanın Allah'ın rahmetinden uzak kalması için insana kurduğu tuzaklardır. Kardeşler, bizler Adem'in çocuklarıyız. Dolayısıyla Adem babamızın yolundan yürümek durumundayız. Günah dediğimiz şey seninle benimle icat olmadı ki. Ben size ilk günahları anlatayım. Allah Azze ve Celle Hazretleri Adem'i yarattı cennette. Sonra melekut aleminde bulunanlara Adem'e saygı göstermelerini emretti. Secde emri verdi. İblis hariç bütün melekut aleminin varlıkları Allah'ın emrine itaat ettiler. İblis boyun eğmedi. Rabbimiz sordu ona, nedir seni benim emrimden yüz çevirten? Dedi ki, o dedi topraktan, çamurdan, balçıktan, ben ateştenim, daha asilim. O dedi nevzuhur bir varlık, ne olduğu belli değil. Ben kadim bir varlığım, ben nasıl onun önünde eğilirim? Sonra Rabbimiz Havva anamızı yarattı. Adem babamız ve Havva anamıza dedi ki, yiyin için ama şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa azgınlardan olursunuz. Şeytan, Adem'in yüzünden Allah'ın emrine karşı gelen şeytan, bunun intikamı sadedinde tuttu annemizle babamızı kandırdı. Ve Allah'ın emrine karşı gelmelerini sağladı. Sonra Rabbimiz şeytanı, Adem babamızı, Havva annemizi, üçünü birden kınanmış olarak cennetten kovdu. İlk günah İblisin Adem'e secde emrine itaat etmemesi ve baş kaldırmasıyla meydana geldi. Günah şeytan işi bir pisliktir işte bundan dolayı. Sonra Adem babamız Havva anamızı kandırdı. Onların günah işlemesine ve cennetten kovulmalarına sebep oldu. Dünyaya geldiler. Şeytan döndü Allah'a dedi ki, beni sen azdırdın. Bu olan bitenlerde benim hiçbir kabahatim yok. Sen Adem'i yaratmasaydın bütün bunlar olmayacaktı. Benim ne günahım var da ben şimdi tevbe edeceğim. Sen yaptın bütün bunları dedi Rabbimize. Sen azdırdın beni. Adem babamız ise Allah Azze ve Celle Hazretlerinden öğrendiği bir takım kelimelerle Rabbine sığındı. Havva annemizle birlikte gala, her ikisi birden dediler ki, Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik.
Sen yapma dedin, biz yaptık, yaklaşma dedin, yaklaştık ve cennetten kovulacak bir hata işledik. Şimdi sen bizi affetmezsen, sen bizi bağışlamazsan muhakkak ki biz hüsrana uğrayanlardan oluruz, kaybedenlerden oluruz. Dikkat buyurun. Cennetten kovulacak kadar büyük bir hatanın sahibi olan Adem ile Havva'yı affetti Rabbimiz. Ayet öyle buyuruyor. Allah onların tevbelerini kabul etti. Yunus peygamber de emri ilahiden hani bir an ümitsiz oldu. Ümitsizlik onu balığın karnına düşürdü. O da döndü Rabbine, bağışlanma diledi. Allah onu da bağışladı. Allah bağışlamak için bizi fırsat kollar değerli kardeşlerim. Tevbe dönüş demektir kardeşlerim. Rotayı değiştirmektir. Bir hali başka bir hale çevirmektir. Ve çevrilen bu hale Allah'ı şahit tutup irade göstermektir. Biz günlük hayatta tevbeyi Allah'ım beni affet şeklinde anlarız. Karıştı birbirine biraz. Allah'ım beni affet şeklinde bir bağışlanma talebinde bulunmak istiğfar olarak tanımlanır. Onun için tevbe ve istiğfar iç içedir. Onun için tevbe köktür. Önce günahtan vazgeçersin, yüz çevirirsin, onu terk edersin. Sonra istiğfar yapraktır. Allah'a döner, yaptığın işten dolayı pişmanlık duyduğunu söyler, af dilersin. Değerli kardeşlerim, Adem babamızın evlatları olarak biz de benzeri günahlara düşme ihtimaline ama her durumda tevbe etme imkanına sahibiz. Tevbe vazgeçmek demektir. Yüz çevirmek, dönmek demektir. Tevbe, beraberindeki bağışlanma dileğiyle birlikte Rabbimizin rızasını kazanma ve arınanlardan, bağışlananlardan olma adına Rabbimizin bir lütfu ilahisidir, hediyesidir. Sabahın seherlerinde istiğfar eder buyurur Allah Azze ve Celle Hazretleri cennetin yiğitleri için. Birçok ayeti kerimede kurtuluşa eren müminler işledikleri günahtan hemen sonra hatalarını anlayıp vazgeçenler olarak tanımlanmıştır. Hiç günah işlemeyen bir insan, böyle bir prototip yok. Ayeti kerime af dileyen insandan bahsediyor. Bağışlanma dileyen insandan bahsediyor. Açıp ellerini dua eden insanlardan bahsediyor.
Küfür, şirk, aklınıza gelen ne tür bir günah varsa, içki, kumar, zina, yeter ki kul terk etsin, vazgeçsin. Şeytanın bu saatten sonra olmaz. Senden artık ne köy ne kasaba olur vesveselerine kulak tıkasın. Ayetler böyle güzel kardeşlerim. Hadis-i şerifler böyle. İçki içse de mi diyor sahabe? İçki içse de diyor Allah Resulü. Zina etse de mi diyor? Zina etse de diyor. Yeter ki vazgeçsin. Yeter ki tevbe etsin. Hocam o halde biz takılalım kafamıza göre tevbe ederiz. Tevbe etme imkanın varsa eyvallah da ne zaman geleceğini biliyor musun ölümün? Son nefes dediğin adı üzerinde bir nefestir. O nefesin ne zaman çıkacağına dair Azrail ile yapmış olduğun bir mukavele mi var? Ya sen o günahın içerisindeyken, ya o günahın üzerindeyken, ya aklın başka yerlerdeyken gelir de ölüm seni bulur ise, ya yaşlanmak nasip olur da tevbe nasip olmaz ise, sen günahı terk edeceksin. Sen pişman olacaksın. Sen vazgeçeceksin. Sonra döneceksin Rabbine, ben ettim sen etme ya Rabbi diyeceksin. Bunu dediğinde bilesin ki اِنَّ اللّٰهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. Allah bütün günahları affeder. Bunu söylediğinde bilesin ki Allah'ın rahmetinden ümit kesmek haramdır. Allah Azze ve Celle Hazretleri çölde yolculuk yapan bir yolcunun bütün yaşamsal malzemelerinin yüklü olduğu ve kendisini de taşıyan devesini kaybettikten sonra bulması durumunda ne kadar sevinir ise, günahkar kulu tevbe ettiğinde o kadar sevinir. Peygamberimiz bunu bize haber veriyor. Gelin şu mübarek Ramazan günü, başı rahmetti, ortası mağfiret. Bağışlanmak için mükemmel bir zamanda gelin bağışlanmak için dönelim Rabbimize ve yalvaralım. Affımız için, bağışlanmamız için, kurtuluşumuz için, Rabbimizin rahmetinden ve mağfiretinden ümidimizi kesmememiz için her daim hatırlamamız gereken, elimizden bırakmamamız gereken bir mektuptur. Allah affedicidir, affetmeyi sever. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif günlerinde, şu mağfiret günlerinde dönelim Rabbimize, yakaralım, yalvaralım, bile isteye günah işlemekten vazgeçelim. Bir anlık hatayla nefsimize hakim olamadığımız için işlediğimiz günahları da terk edelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her gün en az 70 kez, 100 kez istiğfar ettiği gerçeğiyle o şükretmek için istiğfar ediyor idi. Biz de günahlarımızdan kurtulmak için istiğfar edelim. Gelin şu mübarek Ramazan vakti bükelim boynumuzu, açalım ellerimizi ve yalvaralım Rabbimize, bağışlanma dileyelim. Allah'ım Benim Rabbim sensin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ve ben gücüm yettiğince sana verdiğim söz üzereyim ve senin vaadine de güveniyorum. Ya Rabbi, yaptıklarımın şerrinden sana sığınıyorum. Bana olan nimetini itiraf ediyorum. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Allah'ım, günahlarımızı bağışla. Çünkü günahları bağışlayacak senden başka hiç kimse yoktur. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.